Kent Yaşam TV'den hepinize merhabalar. Bugün Şirinevler'de insanlarla röportaj yapmaya geldik. Sevgilinizin ya da eşinizin burcunun taşıdığı en sevmediğiniz özelliği ne?
Sevgilimin en çok sevmediğim özelliği onun aşırı derecede rahat giyinmesi, giyim tarzı ve özgüveni, aşırı özgüvenli olmasıdır. Bu da rahatsız ediyor beni.
Açık giymesinden kastınız.
Yani biraz yaşadığı şehre göre fazla onun üzerine gelir. Mesela Avrupa'da olsa farklı giyinebilir. Her şehrin, her yörenin bir geleneği var, ona göre giyinmesi gerekiyor. Ama her yeri Avrupa görüyor.
Anladım. Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Sevgilinizin ya da eşinizin burcunun taşıdığı hangi özelliğini sevmiyorsunuz? En sevmediğiniz hangi özelliği? Burcunun taşıdığı.
Eşimin borcunu, hangi borç olduğunu bile bilmiyorum.
Peki en sevmediğiniz özelliği eşinizin?
Yo, her özelliğini seviyorum. Gerçekten seviyorum. Özelliği şu şekilde, o memlekettedir, ben buradayım. Hani bekar gibi yaşıyorum. Ve anlayış gösteriyor. Ve başkası olsa bir gece bile izin vermiyor örneğin. En güzel artık başka ne özellik olabilir ki? Doğru mu, doğru değil mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Eşinizin burcunun taşıdığı en sevmediğiniz özelliği ne?
Valla ben burç burç öyle şeylerden anlamıyorum. Yani hani ben eşimi seviyorum. Anlaşıyoruz öyle yani.
Peki en sevmediğiniz bir özelliği var mı eşinizin?
En sevmediğim bir özelliği, hani en sevmediğim bir özelliği ne olabilir? İbadetini iyi yapmazsa onu ben beğenmem. O. Diğer bütün özelliklerini beğeniyorum yani.
Sevgilinizin burcunun taşıdığı hangi özelliği sevmiyorsunuz?
Çok kıskanç. Aşırı. Onu sevmiyorum mesela. Aşırı derecede kıskançlık var.
Mesela kıskançlığıyla.
Ya annemden bile beni kıskanıyor. O derece. Kızımın yanıma gelmesinden bile kıskanıyor. O kıskançlığını hiç sevmiyorum mesela.
Sizi çok sevdiğinden olabilir mi?
Tabii ki seviyor. 10 yıllık bir ilişkimiz oldu, beraberlik. 10 yıl sevgili kaldık, 11'inde evlendik.
Sevgilinizin burcunun taşıdığı hangi özelliğini sevmiyorsunuz?
Sevgilim yok ya. <laughs> Ne yapayım şimdi ben? Sen yanlış toptan girdin yani.
Yani sevdiğiniz,
Ve burçlara da inanmam işin doğrusu.
yani taşıdığını düşündüğünüz ya da eski sevgilinizin hangi özelliğini sevmiyordunuz?
Ya ben burçlara çok inanmadığım, itimat etmediğim için eski sevgilimin gerçekten burcunu bile bilmiyorum. Abi bir dakika, bana yakın terazi olması lazım. Bilmiyorum valla, burçların ben özelliklerinden de anlamam ya.
Buluşmada yapılmaması gerekenler nedir sizce?
İlk buluşmada yapılmaması gerekenler. Gereksiz detaya girip kendini anlatmak. Akışına bıraksınlar.
Başka?
Başka ne olabilir?
Bilmem. Bu kadar.
İlk buluşmada yapılmaması gerekenler sizce nedir?
Ama bir insan nasıl davrandığı gibi davranılmalı. İlk buluşma öyle olmalı. Ne bileyim yani ne yapılır ilk buluşmada?
İşte biz de size soruyoruz. Sizce sizin düşünceleriniz nedir?
Benim düşüncem yani insanın insan gibi olması. Yani insanın toplumu kabul ettiği örf adetleri yerine getirmek. İlk buluşmada bu olması lazım. Bu ilk buluşmada değil, bütün buluşmalarda böyle olması lazım. İnsanlar ırk ve din ayrımı yapmadan birbirimize kabullenmemiz lazım diye düşünüyorum. Bizi bilhassa Türkiye'de de bu biraz ön plana çıkmıştı. Biraz daha geriledi. İnşallah bundan sonra daha iyi olur diye düşünüyorum.